Aldatmaya giren beş şey sayar mısınız bize?
İhanet, yalan. Başka aklıma gelmedi.
Kız erkek fark etmiyor, başkasıyla, yani karşı cins olan biriyle, sevgilimin yani benim istemediğim biriyle konuşması mesela, görüşmesi, arkadaşız deyip aslında arkadaş olmaması, <laughs> evli olma.
Erkek arkadaşınız bir kızın hikayesine alev atarsa aldatılmış hisseder misiniz?
Hissederim tabii, benden başka kimseye alev atamaz. Olur mu öyle şey canım? Herkes ayağını denk alsın lütfen. <laughs>
Affedersin, ondan bundan dolaşırsa aldatmış sayılır yani beni. Şimdi başka bir erkeğinden durarsa tabii beni aldatmış sayılır yani. Birisinin beni borcu varsa misal şu gün vereceğim dediği zaman vermediği zaman bu da aldatmaktır. Yani yalan söylemiş olur.
Kız arkadaşın başka birinin hikayesine alev atarsa o da aldatma olur mu?
O olabilir tabii canım, olmaz mı ya? Allah Allah, ben öyle şey sevmem ki, ben hani aldatılma artık istemiyorum yani. Çok aldatıldım ben de. Çok dolandırıldım, çok aldatıldım. Artık bu saatten sonra kendimi dikkat etmem lazım.
Ya yalan söylersen hani göz göre göre mesela bir şey söylüyorsun. Karşısındaki sana ikna etmek için her yolu başvuruyor. Her şeyi söylüyor yani. Bu da bir aldatmadır yani.